Öncelikle herkese merhaba. Şimdi size yüz ifadesini, burnunu, ağzını, gözlerinin yüz şekillendirmesi nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Şöyle koyalım. Gözlerimizi bakın tarifimizde yazdığı gibi yanak arttırmalar var ya, 6 tane arka arkaya arttırdığımız yanak arttırmanın ilk ilmeğinin yanındaki, bakın ilk arttırmanın üstündekinin yandaki boşluğa, şu kısma. Burası ilk arttırma. Şurası. Hemen yanındaki boşluğa 1, 2 sıra üste takıyoruz. Bunu da aynı şekilde aralarında 1, 2, 3, 4, 5 gözüken var ama aslında 6. 6 ilmek ama gözüken 5, 4,5, 5. Şöyle görüntüyü biraz daha netleştireyim. Yanak arttırmanın ilk yanak arttırma ilmeğinin şu yanına 1, 2 sıra üstüne takıyoruz. 1, 2, yani şu sırada oluyor bakın gözler. Ve arasında da 5 ilmek var gibi gözüküyor. Şimdi arkadan herhangi bir noktadan tam ilmek arası olmasına dikkat edin. Çuvaldız olur, yorgan iğnesi olur. İricene bir iğneyle giriş yapıyoruz. Bakın gözümüzün tam şuradan alt köşesi gözüküyordur inşallah. Evet. Çıkış yapıyoruz ama arkadaki ipi tamamen çekmiyoruz. Elimizde tutacağız onu, arkamızdaki ipi. Şöyle ucunu elimizde tutacağız, onu tamamen içe çekmeyeceğiz. Bakın şuradan girdik. 1, 2, 3. Bakın tam şu köşe gözün altı. Bu sefer buradaki gözün bakın şu şekilde geçiş yapıyoruz alttan. Ve yine bu köşeye şu şekilde giriş yapıp biraz önce girdiğimiz sık iğneden çıkmamız esas. Yoksa burası çukur kalır. Aynı yerden ipi bakın tuttuğum yerden çıkışı yaptım. Çok çekmiyoruz gözleri. Bakın şu şekilde tutalım. Çok değil. Biraz çekiyoruz. Şu şekil bir görüntü oluyor. Alt kısımlarına. Sonra bunu sıkıca bir düğüm yapıyoruz. Şu şekilde. Düğümümüzü yaptık mı? Evet, iğne zaten birinin ucunda. Aynı deliğe giriş yapmamız, yani aynı araya giriş yapmamız çok önemli. Başka bir yerden çıktım, bu ucunu aldım.
Bakın hiçbir yer belli değil. Çukurluk falan kalmadı. Gördüğünüz gibi. Hemen bunu buradan kesiyorum. Bu zaten kendisi yok oluyor oradan. Alt tarafı tamam gözlerimiz. Şimdi tekrar yine giriş yapacağız. Evet, şimdi yine arkada herhangi bir noktadan iğnemizi geçiriyoruz. Bu sefer çıkış noktamız gözümüzün üst köşesi. Şurası. Şu kısım bakın. Şöyle göstereyim. Çıkıyoruz. Yine ipimizin ucunu çekmiyoruz. Yine biraz önceki gibi. Biraz önce girdiğimizin 1, 2, 3 üstü oluyor bakın. Bu şekilde. Tekrar buradan giriyoruz. Aynı yerden çıkmak esas. Yoksa orada delik olur. Belli olmaz. Aynı yerden çıktım. Bakayım şimdi aynı yerden çıkabilmiş miyim? Böyle açıp mutlaka kontrol edin. Arada bir ilmek falan ip olduğu zaman orada çukurluk oluşuyor çünkü. Bunu da bu şekilde çekiyoruz. Bakın tavşanımızın. Bunu istediğiniz kadar buradan çekebilirsiniz. Ben çok çekik bir göz yapmamıştım. Hafif çekip bağlıyorum o yüzden. Sıkıcana düğümlerimi attım. Bunu da tığımla çekeceğim herhangi bir yere. Tabii bütün bu yüz şekillendirmeler bittikten sonra tekrardan biraz daha elyaf koyuyoruz. Bunu da içeriye çektim. Yüz şekillendirmemiz hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi kaşımızı gözümüzü yapalım. Siyah ipimizi ben normal kalınlıkta bir ip kullanıyorsanız siyah ip için iki kat kullanıyorum. Kadife olduğu için diğer türlü görüntülenmiyor çünkü. Şimdi gözümüzün şöyle göstereyim. Bir sıra altına şuradan çıkış yapacağım. Yanda bakın. Şu kısımdan şurada yarım bir ilmek gözüküyor. Gözün altında kalmış bir tane buraya. Hemen şöyle battığım yerde tamamen gözün ucu bakın battığım yerde.
Şu şekilde. Evet, bu gömülüyor çekince. O yüzden ben bir kat daha yapıyorum. Bakın çıkışımı da diğer gözün de şu kenarından çıkıyorum. Çekiyorum. İki kat olduğu için şöyle bir düzeltme yapıyorum. Şu şekilde aynı işlemi bu göze de yapacağım. Şu kısım. Bazen ilmeğe denk gelmeyebilir, ilmek arasına batmak gerekebilir aynı sayıyı yakalamak için. Kadife iplikte bazen evet bu sayıları denk getirmek, yani şekillendirmede zor olabiliyor. Çünkü kadife ipin normal ipler içine gömülüyor. Bakın şimdi her iki gözde aynı şu şekilde düzeltmeler yapalım. Bu çift kat bir ip olduğu için. Şimdi de gözümüzün şu şekillendirme yaparken battığımız ilmek 1, 1, 2, 3, 4 şurası. Evet, 4 sıra üstüne çıkıyoruz siyah ipimizle. 4 sıra üstüne çıktık kaşımız için. Bakalım şu şekilde. Bakın şu hiza. 1, 2, 3, 4 şuraya. Buraya da indirebilirsiniz. Şu şekilde de olabilir bakın. Bu da tek yeterli. Arasında tekrar bu gözüm buraya. Sanırım şurası. Kontrol edelim. Bakalım. Evet. Bakın bu şekilde kontrol edin siz de yaparken. Kaşın ilk ucu gözün bu hizasında. Buradan da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 şurası. 4, 2 sıra altına gidiyoruz. Bunu tek sıra da yapabilirsiniz. Ben birinde tek sıra, birinde çift sıra yaptım. Şu şekilde. Bunda da kaşını tek sıra yaptım bakın. Bu biraz daha diklemesine, o biraz daha yanlamasına. Hani siz bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi sırada kaşımızı gözümüzü işledik. Burnumuzu ve ağzımızı işlemek var. Tam bakın şu gözün bittiği sıra. Gözün alt çizgisi. Buradan batıyorum. Ortada 5 ilmek gözüküyor ya. O 5 ilmeğin ortadakine. Bir bu yanda bırakıyorum, bir bu yanda bırakıyorum. Şu ortadakiyle benim işim. Evet. İşaretledim. 1, 2 sıra altı, ortası şurası. 2 ilmek arası bakın bu sefer. Hani ilmek değil. Bu iğne biraz kalın geldi. Daha ince bir iğne ile devam edeceğim. Araya bununla giremedim. Tam ilmeğin ortasına batmak gerekiyor tam ortayı bulmak için bunda. Ona dikkat edelim. Bu sık iğnenin, şu sık iğnenin tam şu ortasına 1, 2. 2 sıra altına. Şimdi sanırım oldu. Evet, oldu. Şöyle bir üçgen görüntü oluşturması gerekiyor. Bu üçgenin içine doldurana kadar bu şekilde gitgeller yapacağız. Tamamen hani üçgen bir burun olana kadar bu şekilde işleyeceğiz. Git gel yapacağız. Bu arada ben burun için bu rengi beğendim. Katanya. Numarasını zaten tarif bilgisinde yazıyor. Defterimizde. Tarifimizde.
Şu ucunu şöyle düzeltelim. Tam bir kere daha batarsak sanırım. Üst üste bindirmemeye çalışıyorum bunu işlerken. Çünkü üst üste bindirince güzel durmuyor. O üçgeni kapatana kadar bu şekilde gitgeller yapıyorum. Şimdi son ipliği atıyorum. Şuraya batıyorum. Ağızdan bakın 1, 2, 3, 4 sayıyoruz. Burnun şu bitişinden 1, 2, 3, 4.'ye. Şu kısımdan çıkıyorum. Burnumuz tamam. Şuradan bakın 1, 2, 3. 3 ve 4. sıranın arasına geldik. İpimizi bu şekilde tutuyoruz. Çift kat. Buraya girip tekrar buradan çıkıyoruz. Bunu birkaç kere şöyle çekerek tekrarlayacağız.
Tavşandaki o görüntü oluşana kadar bunu bu şekilde tekrarlayacağız. Bir kere daha atarsak sanırım tamam olacak. Alttan çıkarttım. Burun görüntümüz bakın bu. Şimdi diğer büyük iğneyi alıp beyaz iplik geçiriyorum. Beyazı Lanosa Alara Mega gibi kalın iplikleri tercih ediyorum. Oynarken daha sonra yüz şekillendirmeleri vesaire yapmasın diye. Bu pembe ip burada. Bakın görüntü bu. Şimdi beyaz ipime bakın tam bittiği yerden ağzın bir yanından çıkarıyorum. Bu ipin de ucunu bırakmıyorum. Bunu da buraya. Şimdi yine aynı yere batıp alttan çıkarıyorum. Diğer ucu da burada bakın. Yüz şekillendirme yaparkenki gibi ağzını sıkıca böyle çekiştiriyorum ve bağlıyorum. Ağızdaki çukuru oluşturuyorum. Bu şekilde göstereyim. Çukurumuz bu şekilde. İsterseniz orayı pastelle, toz pastelle veya allıkla hani renklendirebilirsiniz. Sık sık atıyorum ki ağzı hemen açılmasın oradaki şekillendirme. Pembeyle de bağlayacağım bunu. Sıkı sıkı olsun ağzı. Şu şekilde burayı boyayabilirsiniz ağız çukurunu. Tavşanımızın yüzü hazır. Bakın diğerleri de burada benim. Bir. Kulağa takılmak için bekliyor. Hepinize kolay gelsin.